Kripto paraya bakalım hemen. Bitcoin'de son durum nasıl? Hareketlilikler neler? Destek dirençlerimiz neresi? Kripto paralarda lider Bitcoin. elli beş bin sekiz yüz kırk iki direnç, elli yedi bin dört yüz doksan dört direnç arkadaşlar. Bitcoin yükselmeye devam ediyor. Güzel bir alış teyit long sinyalle beraber yükseliş ivmesi içerisinde diyebiliriz şu anki grafiğe baktığımızda. Özellikle elli yedi bin dört yüz doksan dördü kırması gerekiyor. Yukarı yönlü hareketlilikle altmış bin bölgesi daha önce iğne attı ve bu bölgelerde ne kadar yoğun kalıcılık sağladığını görebiliriz. elli dokuz binlere çıkabilmesi için kesinlikle arkadaşlar elli yedi bin dört yüz doksan dördü kırması gerekiyor Bitcoin. Yükseliş ivmesi içerisinde yukarı doğru bir hareketlilik içerisinde ilk direnç olarak en yakın bölgede elli beş bin sekiz yüz kırk iki direnci var. Bu direnci kırabilirse elli yedi bin dört yüz doksan dörtler kaçınılmaz bir hal alabilir. Aksi takdirde buradan alacağı yeni bir tepkiyle tekrar geri çekilerek düşmeye başlayabilir. Takibi bu yönde yapalım. Düşen bir trendimiz var. Bu trendi de kırması gerekiyor. Bu da yine elli yedi bin dört yüz doksan dört bölgesindeki direnç noktasıdır. Hemen X R P'ye geçiyoruz hızlı bir şekilde. X R P'de de yine long sinyal alış teyitler devam ediyor. elli dört seksen bir hedefimiz var arkadaşlar. elli dört seksen bire doğru yükseliş ivmesi içerisinde şu an baktığımızda. Bu direnç kırılabilirse oluşabilecek bir sonraki direnç noktası elli sekiz yetmiş bir şeklinde takip ediyoruz. En yakın hedefimiz Ripple'da long sinyal alış teyitle beraber elli dört seksen bir şeklinde takip ediyoruz ve yukarı doğru hareketlilik şu an için Ripple'da da devam ediyor. Hemen Solana'ya geçiyoruz arkadaşlar. Solana'da alış teyit long sinyal yüz otuz yedi direnç, yüz yirmi bir destek şeklinde takibimizi sağlıyoruz. Yukarı doğru hareketlilikle beraber Solana Coin'de yüz otuz yediler görülebilir. yüz otuz yedi bölgeleri görülebilir. yüz otuz yediler kırılabilirse bir sonraki direnç noktası olarak baktığımızda yüz kırk yediyi görebiliriz. Hemen sağ tabloya bakıyorum arkadaşlar. Sağ tabloda dört saatlik grafikte yeşil mumlar, bir haftalık mumlarda yine yeşil, on beş dakika ve beş dakikalık mumlarımızın tamamen yeşile döndüğünü görüyoruz. Günlük muma baktığımızda kırmızı bir mumla karşı karşıyayız arkadaşlar. Yazılımın vermiş olduğu sinyalde saatlik dilimlerde ve dakikalık dilimlerde gördüğünüz gibi yeşil mumlar görülmekte. Yükselmeye devam ediyor. yüz otuz yedi Solana'da hedef noktamız halinde. Mana'ya bakıyoruz hemen. Mana'da son durum nedir arkadaşlar? Mana'yı da bir inceleyelim. Mana'da güzel bir long sinyal var. Yine dört saat, on beş dakika, beş dakikada mumlarımız yeşil. Mana alış teyit ve long sinyalle yine yazılımın vermiş olduğu sinyallerle yirmi altı elli iki direncine ulaştı. yirmi yedi on iki ve yirmi sekiz kırk dokuz direnç bölgeleri var. Özellikle yirmi sekiz kırk dokuz kırılabilirse Mana'da en yakın hedef otuz şeklinde takip ediyor olacağız.
Yazılım yukarı yönlü hareketlilikle long sinyaller, alış teyitler, golden cross'lar devam ediyor. Yazılımı satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz sistemi satın alabilirsiniz ve bu sisteme ömür boyu sahip olabilirsiniz. Sistemi satın almak isteyen arkadaşlarımız bana ulaşabilirler. TikTok üzerinden ulaşım sağlayabilir, Telegram üzerinden ulaşım sağlayabilirler. Şu an için Mana Coin'de yükselişini devam ettiriyor. Detaylı bilgiyi, kripto para stratejisini satın almak isteyenler ulaşım sağlayabilirler bana. Kripto para stratejisini satın almak istiyorum yazmanız yeterlidir. Gerekli detaylı bilgiyi yine Telegram üzerinden veriyoruz arkadaşlar. Mana Coin'de yükselişini devam ettiriyor. Kaldıraçlı işlemlerde Mana kar vermeye devam ediyor arkadaşlar. Long sinyalle beraber.